Satranç fantazilerimi öğrenmek ister misiniz? Çayınızı kahvenizi alın, hemen başlayalım. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş, İspanyol açılışı. D altı. Şah kanadı esnekliğini korudum. Merkeze destek verdim. Filin keyfi yerinde. Lakin aynı şeyi diğer fil ve at hakkında söylemem oldukça zor. Piyon fili kısıtladı, at açmazda kaldı. Rakip bu durumdan kendisine pay çıkarmaya çalışabilir. D dört. Şimdi piyonu istiyor. Problem değil. Zaten planımın bir parçası. Mevcut konumda genellikle fil D yedi veya merkezdeki gerilimi sonlandıran E alır D dört tercih edilmektedir. Aman ne güzel. Dün uykuyla uyanıklık arasında gidip geldiğim saatlerde Double Espresso eşliğinde bir kere daha Fight Club izledim. Sonra tekrar Dark birinci sezona başladım. Yetmedi, üstüne Bloodborne D L C, üçlü nostalji artık nasıl bir etki yaptıysa arkadaşlar sanırım yeni bir gambit buldum. At E yedi. Aslında arzuladığım şey yıllardır bizlere öğretilen, ezberlenmiş açılışların, düşüncelerin üstünü hafifçe çizmek. Mümkünse satranç ilkeleri de nasibini alsın. Mühim olan benim ne istediğim, stratejim. Tavsiye ederim, epey heyecanlı oluyor.
Tekrar satrancın gerçeklerine geri dönelim. Taktiklerden bahsediyorum. Rakip D beş ile atı almaya teşebbüs ederse cevabım çok net. A altı. Fil A dörde B beş. Merkezin apar topar bu şekilde kapanması beni mutlu eder. Çünkü mat, kanat saldırısı yapmak istiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse geleceği aydınlık, değerli merkez piyonuyla vedalaşmak hiç kolay olmadı. Lakin özgün fikirlerim, hayallerim var. D alır E beş. At G altı, Furkan Gambit. E D, fil alır D altı, kısa rok, kısa rok. Kısa bir konum değerlendirmesi yapalım. Feda ettiğim piyona karşı gelişim üstünlüğü söz konusu. Her zaman olduğu gibi rakip şaha fedalarla saldırmayı planlıyorum. İhtirasla bağlı olduğum bu cüretkar stratejiyi taşlarım da benimsemiş durumda. Şahım güvende. At az önce yaptığı manevrayla rakip topraklara doğru yaklaştı. F altıda olduğu gibi vezirin yolunu kesmiyor, ayrıca piyon da serbest. Gelecekte şartlar olgunlaştığında F hattını açmak, yani kalenin de saldırıya katılması umuduyla F beş yapabilirim. Belki kale E sekiz merkeze yüklenmek olabilir veya kalemi feda ederim.
Filler muhteşem. Açık konuşalım. E beşte piyon olsaydı, uf, şimdi bu file nasıl giydiriyordum. Şu arkadaş beni biraz tedirgin etse de aklıma güzel şeyler geliyor. Mesela imkanım olursa piyonun olmadığı merkez karesinden hücuma getirmek gibi. Elbette karşımızdaki pozisyona gelene kadar yol ayrımları mevzu bahis. Belki önümüzdeki günlerde daha derin taktik ve fikirlerle muhatap olduğumuz detaylı bir inceleme videosu yaparım. Bulduğum açılışın, gambitin ciddi zaafları, güvenlik açıkları var. Henüz geliştirme sürecinde. Riskli, tehlikeli ve son derece şüpheli. Pekala. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Yaptığım kalem fedası bence mükemmeldi.